Sizlerle en iyi taktikleri işleyeceğiz. Daha doğrusu videomuzun konusu bu. O zaman destemize geçelim. Birinci taktiğimiz Pekka'yı yarasalarıyla öldürmek. Çok kolay. Şunu size göreydi. Şöyle yapalım. Yarasaları kullandık. Hadi gerisini de şunu kullanalım. Pekka kullanacaksın. Az iksirli şeyler koyalım. Tamam, yeter. Şunu evrim bölgesinden çıkaralım. Desteği paylaşacaksın. Klanla paylaştım. Paylaştım. Sen de paylaş. Öyle değil. 8 kart olması lazım. En güçlülerden kuşan. En az iksirlilerden. Kuşan. Destemi yaptım ben. Dostluk savaşını 1'e 1 attım. Gönderdin. 1'e 1 dostluk savaşı atmıştım. Gel bakalım. Şimdi senin yapacağını anlatıyorum. Sadece Pekka koyacak. Pekka gelene kadar sağ kuleye koyacaksın adam. Benim koyduğum kuleye ya da. Bak şu kuleye. Pekka geldi mi? Tamam. Pekka koydu. Ben de bunu koydum. Bakın yarasaları. Taktiğim işe yarıyor. Yarasalar kolayca Pekka'yı öldürüyor. Tamam o zaman. O zaman bu maçı bitirip ikinci taktiğimize dönelim. Başla. Bu maçı bitirip geliyoruz. Evet, şimdi böyle bir şey yapacağız. Bir, bu ortadaki. İki, şu en alttaki. O zaman dostluk savaşını attım. Şimdi dur bir. Elindeki boş şeyleri at. Ama saldırmak amacıyla değil. Tamam. Tamam. Tamam, yeter. Sen atma. Şimdi dur. Ben destem yenilene kadar savun bunu.
Tamam, kuleyi al demedik. Tamam, şimdi savunma. Savunmayı kes. Merak etme, onlar kuleyi alamaz. Ölür. Ateş ruhu falan at. Tamam. Ya neyse. O zaman başlıyoruz. Bu üçüyle yapılıyor. Bu ikisiyle de yapılabilir. Önce bu ikisiyle yapalım, deneyelim. Denedik. Aynayla da mı iskelet ordusu atsam? İskelet ordusu işe yaramadı. Bir şey olmaz. Evet, bu taktiğimiz işe yaramadı. Bir de şeyle deneyelim abi. Şifacıyla deneyelim bir de. 10 iksir gibi bir şey oluyor. Ama yine işe yarayacağını düşünüyorum. Dokunma şimdi. Bir şey yapma. 10 iksirimiz biriksin. 7. 10 iksirimiz birikiyor. Koyma bir şey. Birikti. Başlıyorum. Tak tak. Tak. Evet, biraz işe yarıyor. Ama bir iksir ikide bir özelliğini basmanız gerekebilir. İskelet ordusu öldü. Ama kuleye kadar canı neredeyse full bir şekilde gönderebildik. Taktik güzel bir taktikti. O zaman bu maçı da bitirelim. Tak. Onları niye evrim bölgesine koydun? Şunu atalım. Maçı da aldım. İskelet ordusu mu, Goblin ordusu mu? Aha. Ama o zaman bu maçı da bitirdik. Üçüncü taktiğimiz 3 silahşörleri iskelet kralla öldürme taktiği. Sen iskelet kral kuşan ve gerisini yine en az iksirli kuşan. Ben de öyle yapıyorum. 3 silahşörler kullandım. Gerisinde en az iksirliği döktürdük.
Yine klandan paylaş. Her türlü hileye karşı. Hayır, bu değildir. Paylaştım. Bakalım. İskelet kral attıktan sonra bir şey atmayacaksın. Sadece iskelet kralın ultisini basabilirsin. Özel gücünü. Kabul et bakalım. Şimdi İskelet kralın var mı ilk dördünde? Benim yok. Hiçbir şey atma. Dur bir. Tamam, bekle. 3 2 1 dediğimde iskelet kral atacaksın. 3 2 1. Özelliğini de basabilirsin. At iskelet kralı. Özelliğini bas. Ya. İşte bu yüzden trolü sevmiyoruz.
Oğlum
Trolü sevmeyiz biz. Yendim. İskelet kral var mı destende?
Hayır yok, ben de bilmiyorum.
Geldi mi?
Hayır, dur bakayım. Yok,
Geldi mi?
geldi hayır.
Tamam, ben de geldi. Şimdi at dediğimde atacaksın. Aynaya atmayacaksın.
Tamam.
Hatta bakayım aynan var mı?
Bende goblin var.
Goblin koy aynanı. Tamam.
Hepsi aynı.
Şimdi
Önce
hazırlan. 3 2 bak şuraya koyacağım. 1. Ya. Biz geliyoruz. Tamam. Şimdi trollemezse deneyeceğiz.
Gelme.
Ya.
Bunu saklandı.
Dokunma. İskelet köşeye geldik. İskelet kral var mı? Tamam. Geç şu köşeye. Dur, senin aldığın kulenin oraya.
Tamam.
İskelet kral. Getir. Bırakma. 3 2 1 bırak. Ya iskeletleri koymayacaksın.
İskelet koymuyor tamam. İskelet kral gitti.
Dokunmayacaksın. Ne yaptın iskelet krala?
Öldü. Bu da benim iskeletim.
Ya. Biz düzeltiyoruz. Tamam, şimdi iskelet kralı tıkla. Benim yıktığım kulenin oraya. Benim yıktığım kulenin oraya. Hiçbirini koy. Elini çek şimdi. Ekstradan bir şey koyma. Ultisini kullanabilirsin. Lan. Evet, bu taktiğimizde iskelet kralı 3 silahşörlerle öldürme taktiğiydi.
O zaman hemen bu maçı da bitirelim. Bu da büyücüyü Hayalet Kral'la öldürme. Hayalet Kralı evrimini bedava verdikleri için Hayalet Kral vardır ve bu arenalarda çoğunlukla kullanıyorlar. O zaman savaşa atıyorum. Desteği paylaşmaya gerek yok. Birebir savaş isteğini attım. Desteği değiştirmeden demiştim. Neyse.
Herhalde Burak hiçbir şey yapmış olabilirim.
Büyücüyü evrim bölgesine koydu. Yine de yenebiliriz. Şimdi büyücüm var mı? Tamam. Bir şey attı rastgele. Ama ben bunu attım. Hayalet Kralım geldi. Bir şey at. Bir şey at dedik. Tamam. Şimdi dokunma. Dokunma.
Gelmedi ama hala yok.
Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi?
Atın şöyle rastgele.
Ya tamam dokunma.
O geldi. Kulemi
Tamam dokunma, savunma bile. Savunma bile yapma. Kulen onu öldürür.
Yok mu? Tamam. Şey yapıyorum. Git. Yesene oğlum.
Tamam. Şimdi al onu. Bak. Koy bir yere. Koy bir yere sen. Bakın. Hasar yemeden geldi ve bunu bir daha yapacağız. Büyücüm var mı? Şimdi sen bir yere at, ben de ona karşı atacağım. Evrimli mi?
Sen at. Kaç canlı bir şey atacak? Hiç bilmiyorum. Benim.
Ben attım. Onun karşına at. Evet, evrimli olduğu için işe yaramadı.
Ne kadar ne Oha.
Ama bakın.
Kalkabilir ateş bir şey var.
Bakın canı azaldı. Gördünüz mü? Ve öldürdü. O zaman bu maçı da bitirelim. Şimdi de Hog Rider artı dondurucu büyü. Evet, böyle bir deste olabilir. Dostluk savaşı atıyorum. Kabul et. Hog Rider artı dondurucu büyü kardeşim. Kolay bir deste. Durdurman zor olacak. Dondurucu büyü geldi. Şimdi altın şövalyen gelsin.
Geldi.
Tamam, başlıyorum.
Bilmiyorum.
Altın şövalyeyi hemen atma. Atabilirsin. Ve gördüğünüz gibi altın şövalyeyi öldürmek için destek koydum. Altın şövalye at dedik ya. Tamam dur bir şey koyma daha.
Ben bıraktım.
Ben altın şövalyeyi nasıl öldüreceğim? Bu desteğiyle. Bu desteğiyle biraz zor. Bir şey atma diyorum.
Tamam, altın şövalyen geldi mi? Hiçbir şey yapma. Dokunma. Benim de geldi. Atıyorum. Attım. Atabilirsin. Bakın. Kuleyi aldı. Nasıl taktikti? Güzel mi? O zaman sonrakine geçelim. Tamam, bu taktiğimizde cadıyı elektro ruh ve mini pekka ile öldürme. Desteği. Bunlar ne lan? Tamam o zaman. Hadi bakalım. Kullan. Şunu evrim bölgesinden çıkarıyorsun.
Tamam.
Cadı koy. 4 5 x'li olandan. Hadi bekletme. Tamam. Açtım dostluk savaşını. Şimdi sen cadı atacaksın, tamam mı? At dediğimde. Hemen atma. Cadın var mı? Atma, bekle. Destem gelsin. Savunma yapma. Zaten ölüyorlar. Topçu mu kuşandın? Tamam. Cadıya at.
Nereye?
At bir yere. Bakın başlıyor. Ya aynı at demedik.
Ne diyorum?
Bu taktiğimizde de şimdi bir daha yapacağız. Cadıyı ve cadıyı biriktir. Desteğini yenile yani. Oraya değil, savunma yaparak yenile. Geldi mi? Tamam, ben savunma yapayım. Ölmez o kule. Tamam oldu. O zaman benimki de geldi. Cadıyı at. At. Bakın. Ta. Gördüğünüz gibi bu taktikte de iskeletleri elektroruhla öldürüyoruz. Cadıyı da Pekka'yla öldürüyoruz. Ve bu da son taktiğimizdi. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Yorum da yazın.